Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Suretül Mesed, Mesed suresi, diğer adıyla Tebbet suresi ilk ayetle başlıyoruz. Tebbet yedâ ebî lehebin ve tebb. Ebu Leheb'in iki eli kurusun, kurudu da diye başlayan ilk ayetimiz. Önce kelimemizin köküne bir bakalım. Ebu Leheb'in elleri kurusun, kurudu da manasına gelen tebbet. Tebbet'in kökü tebebe ve tetbib ve tebab ve etteb, beddua etmek ve hüsranda ve zararda olmak manasına geliyor. Tebbet yeda Ebi Lehebin. Neden Ebu Leheb adı verilmiştir ve Leheb ne manaya gelir? Onun da manasını araştıralım. Ebi Leheb, Leheb, lehibe yelhebu ve leheb kelime manası olarak dumansız bir şekilde ateşin tutuşması, yanması ya da ateşin dil şeklinde yükselmesi, kızarıklık gibi manalara geliyor. Ebu Leheb kimdir? Öncelikle onun üzerinde az duralım. Ebu Leheb gerçek adı Abdül Uzza, Uzza'nın kulu manasına gelen Abdül Uzza bin Abdülmuttalib. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin özbeöz amcasıdır. Asıl adı Abdül Uzza. Yüzü parlak olduğundan dolayı, öfkelendiğinde yanakları kızardığından dolayı babası tarafından kendisine alev gibi çok parlak manasına gelen Ebu Leheb lakabı verilmiştir. Önceleri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin dünyaya gelmesinden, onun dünyaya geldiğinden dolayı çok sevindiğini ve onu çok sevdiğini, hatta iki oğlunu onun kızıyla evlendirdiğini, ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Müslüman olup peygamber olduktan sonra insanların Allah katında eşit olduğunu, onların dini ve ahlaki erdemlerine göre değerlendirileceklerini söylediği zaman Ebu Leheb Resulullah'a düşman olmuştur. Kibirlidir, gururludur ve zengindir. Fakir ve zayıf insanların kendisine eşit tutulmasını kabullenmez.
Her zaman Resulullah'ı yalanlamıştır. Resulullah insanları İslam'a davet ederken sürekli onun düşmanlarıyla hareket etmiştir. Hem kendisi hem de karısı. Hicretin ikinci yılında çiçek hastalığına yakalanmış, Bedir Savaşı'na katılamamış. Yani veba gibi bir hastalık o dönemde, bir rivayete göre çiçek hastalığı, bir rivayete göre başka bulaşıcı bir hastalık olduğu söylenilir. İki oğlu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kızlarıyla evli idi. Ama Resulullah'a düşmanlık olsun diye kızlarını, Resulullah'ın kızlarını boşamasını emretti. Ve bu şekilde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kızlarını boşatmıştır. Üç tane oğlu vardı: Utbe, Muattib ve Uteybe. İkisi fetih günü Müslüman oldular ve Huneyn ve Taif savaşlarına katıldılar. Ama oğullarından Uteybe ise Müslüman olmadı ve Resulullah'ın kızı Ümmü Gülsüm'ü boşayıp hatta Resulullah'a hakaret edip tükürdüğünden dolayı Allah Azze ve Celle onu bir rivayete göre köpeğin, bir rivayete göre de aslanın saldırısına uğrayıp bu şekilde öldüğü rivayet edilir. Ebu Leheb de Bedir Savaşı'ndan bir rivayete göre 7 gün sonra salgın bir hastalığa yakalandı ve o hastalıktan dolayı ölüsü 3 gün kaldı ve kokuştu ve insanlar utandıklarından, ailesi utandığından dolayı bir çukur kazıp ağaçta iterek oraya o şekilde onu gömdüler. Neden Rabbimiz Azze ve Celle acaba tebbetle başladı diyecek olursak, bunu Tebbet suresinin başında Tebbet suresine giriş ve iniş sebebinde de zikrettiğimiz için yine tekrar edelim. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ilk bu ifadeyi kullanan, bu şekilde beddua eden Ebu Leheb'in kendisiydi. Safa tepesinde bütün Kureyşleri toplayıp, akrabalarını toplayıp İslam'a davet ettiği zaman Resulullah, tebben leke, ellerin kurusun, helak ol, bizi bunun için mi çağırdın diyerek Resulullah'ı hor görmüştü. Arkadaşlar, Allah Azze ve Celle Resulünü korur. Allah Azze ve Celle Asla Resulullah'a eziyet edilmesine izin vermez. İşte biz burada Tebbet suresinde, Mesed suresinde görüyoruz ki Ebu Leheb gibi özbeöz amcası olmasına rağmen Allah onu helak etmiş, kendisini yok etmiş ve oğulları, ailesi dahi İslam'a girerek asıl kuruyan, yok olan, helak olan o olmuştur. Yine diyoruz ki bu sure kıyamete kadar geçerlidir, bakidir. Ebu Leheb'in yolunu takip edecek, Ebu Leheb'in arkasından giden her kişi aynı şekilde Ebu Leheb'in kuruduğu gibi, helak olduğu gibi aynı şekilde o da helak olmaya mahkumdur diyoruz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.